Eminönü Çarşısı'ndayız. Şurada ileride yabani güvercinler var. Hatta gözükmeye de başladılar. Buraları komple rehin almışlar. O kadar diyebilirim. Şimdi göstereceğim onları sizlere. Bakalım belki aralarında kaçak da vardır. Değil mi? Çok güzel görünüyor. Her taraf yabani güvercin dolu arkadaşlar. Zaten şu ileride bir sürü var. Bir bakalım oraya. Hep beraber bir gidelim. Değil mi? Evet, kaçak. Kaçak diyorum. Yabani güvercinlerin hepsi burada arkadaşlar. Bakalım bir içlerine. Bakalım kaçak var mı? Oo, bir tane buldum. Bir tane gördüm. Kaçalım mı? Bak. Şurada. Ne bu? Güzel bir kuşa. Şu an aralarında kaçak arıyorum. Bakalım bulabilecek miyiz? Şu ne? Şu kırmızı olan. Orada da var bir tane de. Normalde burada çok sayıda kuş oluyor. Ama herhalde hepsi ağaçların ağaçların falan üzerinde. Şöyle göstereyim. Şurada ileride güvercin satan bir yer var. Yani her çeşit kuş var orada. Oraya bir gidelim bakalım. Güzel kuş var mı aralarında? Onları göstereyim sizlere.
Sizce hangisi güzel? Var mı böyle alınabilecek bir kuş şunun? Altı falan göstereyim. Şurada tavuklar var. Tavşanlar. Mor kafa fena değil aslında da niye böyle kafa tüyleri bitmiş? Kavga ede ede birbirlerini mahvetmişler. Şuraya bak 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 kuşlar nerede? Burayı rehin almışlar resmen. Geri yabanilerin arasına geldik. Orada dikkatimi çeken ve alınabilecek bir kuş yoktu gerçekten. Zaten belli kuşların genelinde hastalık vardı. Dikkat ettim. Yok yani böyle.
Yetmemesi kanımıza Kan, kaynağı yalnızca insan olan bir tedavi aracıdır. Siz de bir tedavi aracını başkalarıyla paylaşmak
Şuradan ufaktan ufaktan uzaklaşıyoruz arkadaşlar.
unutmayın. Kan acil değil, sevgi bir ihtiyaçtır. Kan, kaynağı yalnızca insan olan bir tedavi.
Oo, o nasıl bir büyük la? Kocaman ha. <laughs> Tüylerini yoldu onun ha. Yürü. Ne kadar büyük la. Kavga etmeyin. Gözlere baksana. <laughs> Yürüyün. Oho. Yürü.
Ayrılmıyorlar da. Yürü git. Gri olanın sesi kesildi ya. <laughs> Yemin ederim sesi kesildi. Yürü. Kavga etmeyin. Eşek sıpaları. Hadi. Ayrılmıyorlar arkadaşlar. Vallahi ayrılmıyorlar. Yürü. Git. Git. Eşek sıpaları. Birbirlerinin tüylerini yoldular ya, böyle bir şey yok ya. Ayırmaya çalışıyorum. Ayrılmıyorlar. Bir tanesi kaçtı mı öbürü öbürünün üzerine atlıyor. Böyle bir şey yok ya. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım ha. Evet. Şurada da yabani güvercinler var. Ve onların arasına da bakalım. Kaçak var mı? Ufaktan ufaktan oraya yanaşıyoruz. Daha önce burada bir tane posta yakalamıştım biliyorsunuz. Hem de bilezikli. Çok da güzel bir postaydı. İyileştirdik. Ondan sonra bizi terk etti. Bakalım belki yine buluruz. Aa, o dumanlı hasta. Aa, gidiyor bak orada. Yakalayayım onu. Ulu, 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 ulu. Gel.
Yakalayayım mı? Bak şurada durayım. Bak şimdi dikkat et. Harekete dikkat et. Harekete dikkat, harekete dikkat, harekete dikkat, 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 dikkat. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. <laughs> Yo, ayağını tutmuş. Hadi bakalım. <laughs> Burası Laleli. Şöyle göstereyim sizlere. Laleli hemen altı Aksaray. Şurasını göstereyim Aksaray'ı. Şurası Aksaray. Şurası Beyazıt. Tam bulunduğum yerde Laleli. Şimdi buradan da uzaklaşıyoruz. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Eşek sıpaları ne yapıyorsunuz? <laughs> Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.